Her çocuk futbolcu olmanın hayalini kurar. Kerem Aktürkoğlu ise azmiyle, hızıyla ve mental gücüyle bu hayali gerçeğe çevirdi. bin dokuz yüz doksan sekizde Kocaeli'de doğdu. Alt liglerin sessizliğinde yetişti. Defalarca göz ardı edildi, eleştirildi, dışlandı. Ama o her seferinde ayağa kalktı. iki bin yirmide Galatasaray'a geldiğinde kimse adını bilmiyordu. Ama sürati, patlayıcı gücü ve bitmek bilmeyen enerjisiyle sahada fark yarattı. Sadece fiziğiyle değil, güçlü zihniyle de öne çıktı. Baskılara, mobbinglere boyun eğmedi. Milli takım formasıyla büyük maçlara çıktı ve iki bin yirmi dörtte Benfica'ya transfer olarak Avrupa'da yeni bir sayfa açtı. Kerem Aktürkoğlu, alt liglerin toprak sahalarından Avrupa'nın en prestijli kulüplerine uzanan, hızı ve mental gücüyle sınır tanımayan gerçek bir zafer hikayesi. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.